Hayal ettiren bir Kocaelispor var. E, Kocaelispor taraftarı da camiası da dediğim gibi her zaman hedef neyse ona yürümek isteyen, e, bunun peşinden koşan, bu hayalin peşinde koşan ki daha önce tarihinde de iki kez Türkiye Kupası'nı kazanmış bir kulüpten bahsediyoruz. E, böyle bir süreç yaşıyoruz. E, kupaya da iyi bir başlangıç yaptık. Teknik direktör Selçuk İnan daha çok e, ligde forma şansı vermediği isimleri Erzurumspor karşısında hem oyuncuların son durumunu görmek hem de zaten Erzurum'da hafta sonu Bandırma'da Bandırma ile karşılaşmıştı.
Evet.
E, buraya geldiler tekrardan. E, teknik direktörün de maç sonu açıklamaları vardı. E, onlar da bahis soruşturmasından yine beş altı futbolcusundan e, yoksun durumdalar. E, ligde de zirveye oynuyorlar. Onların da bu maçta rotasyonlu bir kadroyla çıkacağını, yani genç oyunculara şans vereceğini tahmin ediyorduk. Nitekim de e, Selçuk Hoca da aynı düşünceyi düşünceye sahipmiş ki bir de şöyle bir şey söyleyeceğim.
Evet, öyle oldu.
Yani Erzurumspor e, ideal on bir ile bile çıksa ben yine arada bir kadro kalitesi farkı olduğunu düşünüyorum. Yani Kocaelispor üç bir olmazdı. Belki iki bir kazanırdı ama yine Kocaelispor kendi sahasında e, galibiyete uzanır diye düşünüyorum.
Yani yani her şeye rağmen tabii ki de arada bir kadro kalitesi farkı var ama ben e, kadroda yer almayan, e, şans bulamayan futbolcuların bize stressiz bir futbol, stressiz bir maç izletmesini e, Kocaelispor çerçevesinde gayet olumlu görüyorum.
Evet. Evet. Yani onu, onu da biraz önce de söylediğim gibi yani Kocaelispor sahada bir oyun e, şablonu ortaya koyabiliyor. Yani biz Kocaelispor'un nasıl oynayacağını, neler yapabileceğini, e, sonraki adımı falan vesaire düşünebiliyoruz. E, bu dediğim gibi on altı yıl sonra Süper Lig'e yükselen ve kadrosunun tamamını neredeyse değiştiren bir takım için önemli bir durum.